Biiznihidâ. La feta illa Ali la seyf illa zülfikar. La feta illa Ali la seyf illa zülfikar. La feta illa Ali la seyf illa zülfikar. Hüda kıl mağfiret cümle günahı Muhammed Mustafa hakkı bağışla. Velayet mülkünün hem padişahı Ali Mürteza hakkı bağışla.
Allah Allah.
Resul Mustafa'ya hemser olan, şefaatta münasser rehber olan, muhakkak ümidi Hat Ekber olan Hatice-i Kübra hakkı bağışla.
Allah Allah.
Budur envar-ı bahrın esası, götürürler luli mercanı hası, yüz sürüp Fatıma'dandır ricası, bu dem hayrın nisa hakkı bağışla.
Allah Allah.
Bunların kapısı Darül Eman'dır, Sefi-i Rusiye Hasyan'dır, Kerem Kâni İmam Cihan'dır, Hasan Müşteba hakkı bağışla.
Allah Allah. Allah.
Allemel Esma Burcu Eleman, riyasından ayırma eyle ihsan, günahım çok aman Şah-ı Şeytan Hüseyin Kerbela hakkı bağışla.
Allah Allah.
Yüzüm yerde özüm bir dar içinde, mümine mülkümem ikrar içinde, aman yandırma her gücü nar içinde, İmam Zeynel Aba hakkı bağışla.
Allah Allah.
Muhibbi ehli beyte eyle rahmet, divanı dergahında bula şefkat, niyazım bir cihanda verme zahmet, İmam Bakır Baha hakkı bağışla.
Allah Allah. Allah Allah.
Güruh-u nacinin bir şivası, Tarık-ı müstakimi müptedası, kul beşerdir şahım olur hatası, Cafer-i Rehnuma hakkı bağışla.
Allah Allah.
Dedi Mürsel bunlar size emanet, biri evlat, biri Kur'an tamamet, seveni yarlığa yevmül kıyamet, Şah Musa-i Kazım hakkı bağışla.
Allah Allah.
Horasan mülkünün şahı emiri, İmam Heşter'in sahip seriri, Cemi mücriminin destigiri Ali Sultan Rıza hakkı bağışla.
Allah Allah.
Bunlardan umarız her çare himmet, nedenli kul günah işlerse elbet, yine bir zerredir ol şemse hizmet, ta ki mahilika hakkı bağışla.
Allah Allah.
Açık rahmet kapısı bir nevaya, gelip dara dururlar ilticaya, bu dem affı kıl koyma cezaya, nakim iktida hakkı bağışla.
Allah Allah.
Buyur mazhar bizi şefkatlerine, bugün cem olmuşuz hakiplerine, seza kıl rahmetin kemterlerine, Hasan askeri hakkı bağışla.
Allah Allah.
Muhammed Mehdi sahip libanın, babında haşrı kıl sahip zamanın, muhibbi muhlisi Ali Aba'nın, ba ismi Kibriya hakkı bağışla.
Allah Allah.
Çağda masumu buldum Ekrem, sığındım fevziye affına erdem, huzur hazretinde buldum ebzem, medet Ali Aba hakkı bağışla.
Allah Allah.
La feta illa Ali la seyfe illa zülfikar, her kadayı bin belayı defeyler ol gani perverdigar.
Allah Allah.
Müminin aklından çıkmasın Allah adı ehli beyt sevgisi.
Allah Allah.
İmam Cafer buyruğunda budur muteber. Zalimin zulmün boynundan gitmesin tığından teber.
Allah Allah.
Nasrun minallah ve fethun garib ve beşiril müminin ya Habib.
Allah Allah.
Bi azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nuri nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi sırrı vilayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Eriş ya Ali, yetiş ya Ali ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İtikat saflığına, gönül birliğine, cemimizin birliğine diyelim Allah Allah. Allah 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 Muhammed Ali Pirimiz Hünkârımız Hacı Bektaş Veli. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların sünnet üzerinde hazır ve nazır olar. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, yaptığınız hizmetten hayra senet göresiniz. Dertlerinize derman, gönüllerinize iman, hastalarınıza şifa, borçlarınıza eda nasip eyle. Hazreti Muhammed şefaatinden, Ehl-i Beyt katarından, darından ayırmaya, Bozatlı Hızır çağırdığımız yerde canımıza ulaşan, dil bizden nefes hünkârdan olan Nuri Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkârımız Hacı Bektaş Veli, gel şekerene demine hü mümine ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Allah eyvallah.